Arkadaşlar merhaba. Desülfatör aletimizi fişe takmak üzereyim. Ben fişe takayım. O arada akümüzün durumu hakkında bilgiler aktaracağım. Evet, fişini takıyoruz. Evet, fişini taktık. bin volt kademesindeydi. Onu yirmi volta getirdiğimizde on iki elli dokuz ve yükselişte yavaş yavaş şarj oluyor. Arkadaşlar bu aküyü ben hurdacıdan aldım. Şu an görünüyor mu bilemiyorum. Şöyle ışık da tam gelmiyor ama. Ee, tam olarak geri dönüşümden aldım aküyü. Akü o kadar yağ pis içerisindeydi ki fosfor gözükmüyordu bile. Önce yıkadım. Sonra desülfatöre bağladım. Bu arada Ali Usta'nın da kulağını çınlatalım. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Desülfatör aletini ben daha önce de kullandım. İşe yaradığını biliyorum. üç dört defa desülfe ettikten sonra bu akünün e, çok da bir problemi olmadığını düşündüm. O yüzden emek harcamaya değer diye. Bu iki gündür arkadaşlar e, öncelikle akümüzün içerisindeki tüm asitli suyu çıkarttım. Asitli suyun değerlerine e, baktım. Bunun için e, boma, bome ölçer ve e, akü suyu ölçer bir aletimiz vardı. Onu aldım. E, akünün suyunun e, tam olarak bitmek üzere olduğunu da gördüm. Bu arada on iki yetmiş olmuş. Daha sonra içini temizledim. Defalarca, belki kaç metre küp su harcadım bilmiyorum. Sonrasında yine çeşme suyuyla duruladım. İçine bol miktarda karbonat attım. Bir de arkadaşlar aküyü ilk önce e, desülfatör aletine bağladığımızda akünün e, eksiden artıya doğru giden kapakçıkların dördüncüsü, soldan sağa dört, sağdan sola üçüncü olan şu hücrede e, diğerlerine oranla daha az bir e, kabarcık oluşuyordu. Oraya e, iki kaşık ekstra tatlı kaşığıyla karbonat attım. Diğerlerinin hepsine ikişer kaşık attım. Dolayısıyla orada dört kaşık karbonat oldu. Çünkü orada bir sıkıntı olduğunu biliyordum.
Sonrasında yine çeşme suyuyla doldurup dört beş saat kadar Ali Usta'nın dediği gibi bekledik. Kabarcıklar sona erdikten sonra tekrar boşalttım. Defalarca yıkadım. İnanılmaz bir e, siyah kurum yapmış gibi inanılmaz bir su aktı. Sonra yıkadıktan sonra arkadaşlar e, saf suyla yıkadım ve saf suda dört beş saat beklettim. Tekrar döktüğümde yine inanılmaz bir siyah su vardı. Sonra içerisinden çıkan asitli suyu beklettiğimde e, tortu dibine çökmüştü. Yine hiç bulandırmadan o suyu alarak tekrar asitli suda dört beş saat beklettim. Ve asitli su bu sefer tekrar siyah bir şekilde çıkarttı. En sonunda e, bayağı bir azaldığını fark ettim. Yeni asitli su aldım ve tüm oranlarını ayarlayarak dört beş saat beklettim asitli suyun miktarını. Şimdi desülfatör aletini taktık. Ee, çok boş olduğu gibi e, elektrik çekmeye çalışıyor ama tabii ki desülfatör aleti iki buçuk amper iki yüz volt civarında akümüze şu an elektrik veriyor. Desülfatör aletinden sonra deşarj edeceğiz. Burada U P S'im var. Onunla. Eğer ihtiyaç duyarsam tekrar e, desülfe edeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine kendimiz yaptık. Ali Usta sağ olsun. Şarj aletimizi de kendimiz yaptık. Teşekkür ediyoruz yine kendisine. Bakalım bu aküye harcadığımız emeğe değecek mi? Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Kaç saat sürecek bilmiyorum. Ama tekrar çekim yaptığımda saati söyleyeceğim.